Evet arkadaşlar, şimdi Surge'le Surge'le maça girdik.
Saldım ama.
Yani savaş topuna girdik. Çok güzel bir gameplay yapacağım. Mecha Surge'ü de aldık yani. Şöyle. Poco.
Mega Surge'ün nasıl aldın abi o hesabı? Senin hesap mı?
Yo, arkadaşımın hesabı. Yani o maxlamış. Dur basayım ben şunu bir. Rosa'yı alırsın, Rosa'yı.
Bir girişin ölecek.
Çok güzel. Poco, Poco'nun yıldız gücü var ya, o çok... Ben gireceğim içeri.
Abi Rosa'ya vuruyorum vuruyorum ölmüyor abi. Poco ona can basıyor sürekli.
Alırsın orayı. Bir canı var. Çok güzel, çok güzel. Ben gireceğim oraya.
Abi bir de yıldız gücün olsa hiç
Attım at. Ya. Aga bir canı.
Abi attın.
Atarsın. Helal. Helal.
Ha, abi ben panikledim orada, topun bana geleceğini hiç tahmin etmedim.
Aynen ya. Sence oyun nasıl gidiyor yani? Brawl Stars şu anda nasıl gidiyor?
Abi ben Brawl Stars'ı şu anlar yani çok da oynuyorum denmez.
Yani ben de hiç oynamıyorum ya.
Biraz saldım gibi, P U B G'ye biraz başladım. Abi çünkü Brawl Stars'ta randomlardan bıktım usandım abi. Niye bırak?
Randomlar da değil. Adamlar güncelleme getirmiyor. Bir tane Surge getirdiler. O P'nin teki. Ee, saçma sapan oynuyor.
Aynen abi, rakipte zaten Surge oldu mu? Eğer Max'a kaybettim, boşuna oynama.
Aynen. Boşu boşuna oynuyorlar yani bildiğim. Surge. Ya çok kötü girdim ben oraya. At, atabilirdim lan.
Yalnız orada Colt'la ne yaptım gördün mü? Poco ile şey yetmiş iki canla.
Taret alırsın, ulti, ulti basma boşu boşuna.
Abi ulti basmak zorundayım. Duvar kırılırsa kırılsın, yoksa bu kalkan basıp atar.
Aynen, al onu, al al al. Çok güzel. Onu sarstım bu arada. Ben gidiyorum. Ya gidemedim.
E senin yeni aksesuarını gördün mü abi?
Aynen, çok hızlı falan vuruyor ya.
Abi mükemmel. Direkt toplu alanlara at abi.
Yani direkt full bir de tarıyor ya. Öbür yıldız gücü de çok iyi oluyor.
Şimdi aga ben şuna şöyle.
Gol yemezsek şu anda aşırı iyi olacak. Benim zaten yıldız, e, süperim var, o yüzden sıkıntı yok.
Abi Poco'ya ulti attım gördün mü?
Alırsın.
yüzde doksanı değdi mermilerin, ölmedi ama.
Şu Jessie ne kadar kötü oynuyor ya. Tareti yüzünden aldık Jessie'yi bildiğin. Oh, öldü.
Abi Melih buradan yemeyiz değil mi?
Hayır be.
Kanka orada, orada hata yaptın abi, ışınlanmanı kullanmayacaktın.
Ya aga. Yani ışınlanma da, ışınlanma da bitti ya.
Şimdi
İşte şimdi sorun. Yani şu Rosa'ya birazcık vurmaya çalışıyorum uzaktan. Da ilk seviye ya.
tamam. Abi ben o Poco'yu indirdim.
O son...
İndiremedim abi ya. Oto basmasaydım keşke.
Ya rush atıyorlar bize. Tek.
Sesin az geliyor şu an kanka.
Aldım aldım. Güzel.
Sen topu alıp abi ben kaleden açık bırakma, ultisi var.
Kaçtım, güzel. Tamam güzel. Aldık onu, aldık. Tamam, ultim var, ultim var. Attım galiba. At ya.
Güzel o.
Orada nasıl atamadım ya?
Abi şu Poco'nun aksesuarına yıldız gücüne sinir oluyorum abi. Şu Rosa'yı öldür.
Demiyorum sabahtan beri.
Ben yani aldım Poco'yu. Tamam. Son ya ya beraberlik ya da tam benim ultim var belki bir şey. Kanka al al.
Gel, gel hepsi öldü.
Alır atarsın dört saniye dört vur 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 artık vur. Ya bitti.
Abi.
İlk maçtan da beraberlik olmaz ya. Şu Surge'ün kaybediş anına bakın.
Abi iyi kanka.
Surge'ün kaybediş anına bakın. Olmadı ya.
Aynen iyi tarafından bak kaybedişini göstereceğiz.
Aynen kaybedişini gösterdik. Yani bilerek yaptık oğlum zaten kaybedişini göstermek için.
Aynen yoksa her türlü ben bir Mortis deneyeceğim.
Yani yoksa biz Mecha Pluton Search mi? Ne bunun ismi? Mecha Search mi? Öyle bir şey ya.
Mecha Panel Search.
Aynen. Çok da güzel değil bence yüz level için de.
Aga şimdi.
Yani gene de beleş skin.
Lan.
Hayır.
Abi. Otocu Melih. Yorumlara otocu Melih'i alıyoruz.
Bana vuruyor lan.
Melih yine hashtag koy. Her like bana bir kol.
Oğlum bayağıdır oynamıyorum. Oyunu unutmuşum. Gameplay yapmıyorum çoktandır. Görüyorsun zaten. Dondurun. Ya bir ulti at ya şu Frank.
Duruyor ya. Senin yıldız gücün oldu mu çok iyi olurdu.
Aynen o. Hayır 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 hayır. Frank çık Frank. Helal.
Nasıl yemedi?
Frank tuttu herhalde. İlk golü çok kötü yedik ya.
Abi aynen orada çok kolay attı aslında var ya Mortis hiçbir şey yapmadı.
Aynen. Of, böyle bir oyun yok ya. Bütün oyunu pay to win yaptılar. Şimdi pay to win'i suçlayayım da böyle cool gözükeyim videoda, değil mi?
Gol geldi ha.
Helal lan, sen taşıyorsun ha beni. Vallahi taşıyorsun.
Yani abi Türkiye sekizinci Mortis var burada. Abi yine easy gol atacak şu Mortis.
Atamadı atamadı. Tamam şunu alalım.
Şunu vurayım abi.
Nice nice. Hadi gidelim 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 direkt. Kanka.
Melih gel.
Al şunu. Gadget'ını, gadget'ın var mı hala? Ya of, böyle gıcık bir şey. Lan.
Abi bize Frank kısa gol. Bitti. Bitti.
Ben göremedim o kısmı. Harbi.
Benim bu on tane yirmi beş yaptığım karakterlerimden altı tanesi max değil.
Kanka direkt para gerekiyor ya maxlamak için. Çoğunu.
Abi oyun çok pay to win oldu. Bir de bırakma sebeplerinden birisi de bu.
Ha benimki de yani oyunu oynayamıyorsun ki. Her, oyun para yatırırsan ben şu anda oynardım yani. Fortnite'e yatırırım daha iyi yani.
Abi eskiden düşünürdük abi. Aa, yeni karakter geliyor. Yes mi acaba kutudan çıkar mı diye. Şimdi abi Brawl Pass'te satıldığı için yani.
Bana karakter çıkmıyor ki. Karakter çıkmıyor. Neredeyse bak geçen sezon sadece Nani çıktı. Ben bunları rush atıyorum bu arada. Umarım kalkanı falan yoktur. Can of helal olsun lan, iyi oynadın.
Abi kampingde.
Ya olur, alırız o cini ya. Gel sıkıştıralım onu. Aldın aldın. Son bir canı. Of güzel. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Abi Piper'ı boşuna yirmi beş yapmadık biz.
Aynen ha.
Adamı bak şuradan vurabilir mi?
Uy, bayağı iyiydi. Bak şimdi ultim gelecek.
O bende. O bende. O oraya geçemez abi, ölür oradan.
Aldım ki ben onu.
Sen ona rushlarsın zaten abi, orada çok duramaz.
Bay bay.
Rushla abi çabucak.
Ha, ultini bas, ultini bas, ölürsün. Ben direkt şey basıyorum şu.
Gerek yok.
Onlar da
Tak.
Of, Tera, Tera çok sorun ya. Pem'e rushlayabiliriz. Pem takı.
Aga biz sekizlik olduk ha.
Aa, Barley geri geldi. Barley geri geldi. Barley gene ayrı do- dolaşıyor. Alacağım ki ben o Barley'i. Güzel güzel. Ultisi boşa gitti, o iyi.
Abi şu bana geliyor. O bana gelmesin, yakından vurur bana.
Aldım aldım ben onu. Kanka dalayım mı şu Emz? Of, bir canı var onun, bir canı var. Ha, orada bayağı iyi oynadım ya. Tamam.
Rushla abi sen.
Aldım ki onu. Of, o nasıl o nasıl ulti? Görmediniz bu arada o ultimi. Tamam, çok iyi oynadık.
Kesersin orayı, kendini kesersin.
Çok iyi oynadık. Aynen.
Abi Barley dönüyor.
Aynen. Dur ya.
Ç- bekle dur. Ultimle alacağım sal. Ya.
Aa, ben aldım lan, pardon.
Abi bir tane daha maç atalım mı yalnız? Güzel gidiyoruz. Kanka içeride Max Surge var, onu indirmem lazım.
Bu arada bir tane duyuru yapacağım. bir K abone özel soru cevap yazacağım. Bu yorumun altında sorularınız varsa yazabilirsiniz. Yani bu yoruma altına, bu, bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu yorumun altına video olarak yazmayın.
Bu son maç kanka. Abi ben buna şöyle bir...
Of, kaç yükler lan herkes. Pay to win yani dedik de yani para yatıranlara da yük vermeyin herhalde. Kanka sen naksın. Ben de nakım herhalde.
Aa bak işte Crow Leon. Efsanevi karakter. Para, paralı karakter. Bak yedilik işte, oyun onlara kıyak geçmiş.
Ha, aynen para yatırıyor ya, yedilik veriyor. Ama benim tek para yatırma sebebim yani Fortnite'a yatırım yani. Brawl Stars. Of, on iki ne lan? Adam zehirsiz dokuz yüz seksen beş vuruyor.
Kanka içeri atlayalım, yoksa biz çıkamayacağız buradan.
Ben ultimi harcayacağım direkt.
Kanka beni korusana, ben içeri atlıyorum, ne olur olmaz.
Ben üçüm sen sıfır, o sorun ya.
Abi şu Crow'lara hiç bulaşmayalım, atlarlarsa ikimiz de G G'yiz.
Ama ikisi de Leon umarım ultisini basmaz. Yani ben varım zaten, basmaz da.
Abi basarsa bir şey yap.
Alırsın aslında. Ama alamazsın ya.
Leon.
Ha işte, işte sorun şimdi başladı.
Helal.
Ya.
Aga neyse, sen videoyu noktalandır, ben kapatıyorum.
Aynen. Arkadaşlar bu video geldiği için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoya otuz like istiyorum. Elimden yani bu kadar geliyor. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Not a dream, no. I can see myself looking like an angel. This can't be true, I'm in denial.
I've been dead all along. I thought that I was wrong when I saw you, but now I know it's true.